Ve Hüsnü Hanım, Hüsnü Hanım, çok üzgünüm. Bir yandan da mutluyum.
Evet.
Ee, hatırlatmasını girelim mi? Bence gerek yok hatırlatmasını girmeye. Hı? Gerek var mı sizce arkadaşlar? Ne dersiniz? Bir yanıt istiyorum sizden. Beni reji duyuyor mu? Bence de bence de girmeyelim hatırlatmasını, hemen haberi verelim. Şimdi dün özellikle ben İstanbul Emniyet Müdürümüz Sayın Zafer Aktaş'a seslenmiştim. Çok da saygı duyduğum, evet. sevdiğim, çok, çok değerli bir emniyet mensubu Adana'dan buraya geldi. İstanbul'da da canla başla çalışıyor. Hatta ben kendisiyle konuştuğumda bir terörle ilgili bir operasyondan dönüyorlardı Sayın Aktaş. Konuyu kendisi de ekranlardan zaten öğrendi ve ekibine talimat verdi. Ve Şeyda Nur dün yayından bir saat sonra falan bulundu.
Allah razı olsun.
Size sonsuz teşekkür ederim.
Allah hepinizden razı olsun.
Estağfurullah, ben hep söylüyorum, biz aracıyız, biz üzerimize düşeni yapıyoruz, biz yerimize haddimizi biliriz.
Evet. Allah razı olsun hepinizden mi?
Çok teşekkür ederim size.
Biz gazeteciyiz, kim çalışıyor? Emniyet çalışıyor. Dolayısıyla İstanbul Emniyet Müdürü Sayın Zafer Aktaş'a kocaman bir alkış rica edebilir miyim?
Ona da teşekkür ederim.
Ve e, çocuk şubede çalışan Özlem Hanım'a da sevgilerimi iletiyorum. Onlar da canla başla çalıştılar. Çok büyük bir mücadele veriyorlar. Bir kadın e, kadın müdür de orada. Hatta e, çok ilgilendi kızınla.
Evet, çok ilgilendim.
Sen de biliyorsun.
Evet.
E, kızımız maalesef ailesiyle bir araya gelmek istemedi.
Evet.
Gelmek istemedi. Ailesine dönmek istemedi. Maalesef. Dün neler yaşandı? Bir ekranlara getirelim. Bu arada Şeyma'yı Skype'da görebilir miyim? Baba Skype'da hazır mı? Onları da görebilir miyiz? Bir göreyim onları da. Ee, Şeyma, Şeyma kızım. Gözün aydın canım. Şeyma'ydı.
Teşekkür ederim Didem Hanım. Çok sağ olun.
En azından şu anda emin ellerde kardeşin.
Evet, çok şükür, aynen. Çok şükür.
Bayramcığım gözün aydın. Dün haberi Bayram'a ben ilettim. Sonra Hüsnü'ye ekibim iletti. Bayram'la kendim konuştum. Bayram gözün aydın.
Teşekkür ederim Didem Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Üzgün olduğunu biliyorum. Üzülme ne olur. En azından yani şu anda kızın devlet korumasında.
Emin yerde.
Emin yerde bak. kırk kişilik bir yerde kalmıyor.
Evet, evet çok şükür.
Ben şimdi bazı şeyler de biliyorum. Psikolog eşliğinde kızınla da konuşuldu. Ama mutlusun en azından değil mi? Devlet korumasında olduğu için.
Evet.
Rabbime çok şükürler olsun Didem Hanım. Sizlerden de Allah razı olsun.
Rica ederim. Allah önce devletimizden razı olsun. Sayın Aktaş'tan razı olsun. Sonra da sizlerden razı olsun.
Allah razı olsun.
Şöyle yapalım.
Amin inşallah.
Yani yayından çok kısa bir süre sonra hemen e, yani biz reklam arasında Sayın Müdürümle konuştuk. Bir saat sonra bulundu. Helal olsun vallahi. Hemen. <laughs> Süper. Evet. Ee, ve hemen o anları bir ekranlarınıza getirmek istiyoruz.
Şeyda Nur'u kaçıran Zeynel ve ailesi için çember daralıyor demiştik.
Şeyda Nur seni aramaya, ailem vazgeçmediği sürece ben de aramaya devam edeceğim.
kırk beş gündür kayıp olan Şeyda Nur'dan dün akşam saatlerinde İstanbul Emniyet Çocuk Şube Müdürlüğü'nden müjdeli haber geldi. Günlerdir kızlarına hasret kalan anneye müjdeli haberi ekibimiz verdi.
Bugün Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme ekibi olarak evet. e, kızınız Şeyda'yı bulduk.
Gerçekten mi diyorsun canım ya?
Evet.
Teşekkür ederim. Bütün Show T V'de çalışanlara teşekkür ederim.
Didem Aslan'a çok çok teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim, rica ederim. Tamam, gözün aydın, gözün aydın. Gözün aydın, gözün aydın.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Rica ederim. Gözün aydın.
Allah razı olsun.
Biraz bir şeyleri konuşalım seninle, biraz konuşmak da istiyorum.
Evet, tamam, konuşun.
Ama V T R'nin devamını izleyelim. Devamında da var değil mi V T R'nin devamı? Devamında kızımızın emniyete geliş görüntüleri hepsi var. Onu izleyelim beraber.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım. Geç gözün, gözün aydın tekrar. Verelim lütfen. Devam edelim V T R'ye.
Bütün Show T V'de çalışanlara teşekkür ederim.
Didem Aslan'a çok çok teşekkür ederim. Beni kurtardın kızıma, ya kavuşturdun lütfen.
Bütün kızlarımıza korusun.
Allah razı olsun sizden. Bütün emniyetlerimize binlerce teşekkür olsun benim kızıma kavuşturduğunuz için. Ne olursunuz götürün beni kızımı.
Allah razı olsun.
Hadi gidelim lütfen.
Şeyda Nur nerede, nasıl bulundu?
Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme programının canlı yayınları etkili oldu. Tarihlerimiz yedi Eylül iki bin yirmi iki saat yirmi ikiyi gösterirken Şeyda Nur Koz İstanbul Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Çocuk Şube Emniyet Müdürlüğü ekiplerince bulunarak karakola getirildi.
Annesiyle konuşan Şeyda Nur ne dedi?
Hüsnü Hanım, neler yaşadınız içeride? kırk beş gün sonra kızınızı ilk defa gördünüz.
Kızımı çok değişik gördüm Sevda Hanım. Kızım bana gelip sarılmadı bile. Anneciğim gel seni kokulayım dedim, onu bile yapmadı bana.
Değişik derken?
Saçını boyamış, değişilmiş kızım. Ve benim yanıma hiç asla yaklaşmadı. Bana başlık parasından siz para aldınız. Tehditler bulundu. Bana kötü kelime dediniz. Kardeşlerimi sevdin, beni sevmedin. İhtiyacımı almadın diye bana hakaretler etti. Ablam diyor her şeyi yalan söylüyor diyor. Ablam beni diyor döverdi diyor. Şunu yapardı, bunu yapardı diyor. Şeyda Hanım ne olursun kızım doğru söyle diyorum. Hayır be diyor. Sizin diyor sevgi vermediğinizi etmediğinizi, onlar bir ayda benim istediğimi aldılar. Saçımı boyadılar. Her şeyi istediğimi yaptılar. Sizin Sizin vermediğiniz sevgiyi ben onlarda gördüm dedi bana.
Şu anda Zeynel de babası Hasan da e, göz altındalar diye biliyorum, değil mi?
Gördüm, sanki onlar da çıkarılıyordu evet.
Evet, o görüntülerde onları da gördünüz. Yani o kadar çok yok efendim gideriz, kaçırırız, sağa sola böyle pompalılarla birilerini falan böyle tehdit etmeler vesaire. Dedim ya, devlet devlet büyük yani. Çok kısa bir zamanda da hemen e, yakalandılar ve kızımız da bulundu. kırk kişinin bulunduğu yerden hemen Allah'a şükür kurtarıldı ama e, ne dedi sana kızın ya?
Ya kızım hakaretler etti. Biraz beni suçladı. Bazı konularında tamam haklı olabilir.
Hangi konuda haklı?
Ee, mesela e, istediğini almadınız etmediniz.
Bak belki izliyordur ya.
Tamam o konularında haklı. Tamam bazı kızdım kendine. Haklı olabilir. Ama her şeye rağmen ben kendinden özür diledim akşamleyin. Anneciğim kalk şuralarını bir koklayayım dedim, yapmadı.
Yaklaştırmadı mı?
Kendi istemedi beni. Ben kabul ediyorum dedim. Ay özür diliyorum, ayaklarına kapanırım kızım dedim. Her şeye rağmen tamam hatamı kabul ettim anneciğim, çok özür dilerim. Ben bu şekil olacağını da bilmedim dedim. Kendisi yaklaşmadı bana.
Başlık parası aldınız ne demek?
Ona geleceğim de onun öncesinde. Çünkü e, asıl büyük mesele şu. E, anneye çok büyük bir öfke duyuyor. Bay, Bayram, senin kızının e, şunu biliyorum.
Evet.
Psikologlar eşliğinde kendisiyle konuşuldu. E, ve diyor ki Bayram, benim babamla hiçbir sorunum yok. Ama özellikle annem bana annelik yapmadı. Annem bana sahip çıkmadı. Şeyma'ya ve bir, sizin hasta bir çocuğunuz varmış. O hasta çocuğuna gösterdiği ilgiyi bana göstermedi. Şimdi açık söylemek gerekirse ben burada seninle ilgili, mesela Şeyma ekrana çıktığında, bu benim hissim, bilmiyorum sizin hissiniz de öyle mi?
Evet.
Şeyma'ya biraz daha sıcaksın.
Şeyma'ya evet.
Dur göreyim. Şimdi hemen engelli bir oğlum daha vardı. Daha özür dilerim. E, kalp hastası olan bir çocuk var dedi.
Hasta.
Sadece iki çocuğundan bahsettin. Oysa senin beş tane çocuğun var.
Evet.
Bak beş tane çocuğum var. Farkında olmadan onlar arasında acaba bir e, yani sevgini bir yerleri, diğerlerine daha mı fazla gösterdin? Ben bir annenin herkese eşit no, noktada sevgi gösterdiğine inanıyorum. Sen doğurmuşsun.
Hepsi, hepsi de bir benim için Didem Hanım. Ben şunu söyleyeyim.
Ama Şeyma'yı ayırıyormuşsun ayrıca.
Hayır asla bak Şeyma'ya daha vurduğumu, kızdığımı ben Şeytan'ı asla istediğin yemin ederim yapmadım. Bir de şunu söyleyeyim. Alican'a çok hassasım. Alican çok hastalık çekti. Ameliyatları çok yaptı.
Olabilir. Allah şifalar versin.
Evet, onun için daha bir ayrı değişik yani Alican'ın çok yani yaşaması mucize benim için yani. Götür evinde ölsün diye bana kucağıma verdiler. Ben onun için ona ayrı bir değişik davrandım yani.
Ama o sırada da Şeyda Nur aslında orada adım adım evde duygusal anlamda, ama bak diğeri de sağlıklı gibi görünüyor ama psikolojik olarak adım adım ölüme gitmiş yani.
Evet, Şeydan'ın o şeyini fark etmemişim ben. Evet. Fark etmemişim, ben bilmemişim.
Özür, ya Allah korusun da psikolojik olarak bitmiş.
O konulara haklı, ben fark etmemişim ama kendim onun için özür diledim. Ne olursun kakaç öpeyim seni dedim, çok özledim dedim.
Öptürmedi mi?
Anneme, annem bana annelik yapmadı demiş.
İşte onlara çok ilgi gösterdi, bana hiç göstermedi dedi.
Annem annem anne gibi bana davranmadı demiş.
Halbuki ki onlar benim beş tane evladım var. Hangisini ben atabilirim? Ben buraya niçin geldim?
Ya bak ben anne olarak seni anlıyorum.
Evet.
Yani Selma anne olarak seni anlıyor.
Hepimiz anneyiz.
Yani gerçi benim bir tane evladım var. Beş tane yani herhalde bütün evlatlar eşittir yani.
Hepsi de ayrı ayrı sevgisi benim için.
Benim annem hep hepimizi ayrı severdi.
Evet.
Ama erkek kardeşimi başka bir severdi mesela annem.
İşte onu dedim ya.
Ama biz buna mesela şey yap, içerlemezdik. Yani şey yapmazdık.
Ona ayrı bir şey. Halbuki ki kendi ondan çok iyi anlaşıyordu. Ona niye öyle yapmış bilmiyorum. Ben akşamleyin ayrıntılı konuştum. Kızım kardeşin hasta olduğunu sen daha benden iyi biliyorsun dedim.
Şeyma ablaya çok öfkeli. Ee, Şeyma sen kardeşini döver miydin Şeyda'yı?
Asla Şeyda Nur'la öyle tartışmalarımız olurdu ama kesinlikle öyle şiddetli, dün de belirttiğim gibi şiddetli bir kavgamız falan olmadı. Böyle dayak atacak kadar kesinlikle öyle bir şey olmadı.
Ama sen döver dedin.
Biz şey,
Bir dakika dursana tatlım benim. Annen ne dedi bu? Yani Şeyda dayak mı yiyormuş Şeyma'dan?
Ablam beni döverdi dedi bana akşamleyin. Kızım dedim ne olursun bak iftiralar atma lütfen dedim anneciğim dedim.
Ya annen demiş, annene söylemiş.
İftiralar atma.
kesinlikle öyle bir şey olmadı Şeyda Nur'la.
Ablanı da kaybetmedim. Ben zaten ablamı bir sildim dedi bana.
Aa, Şeyma'yı silmiş.
He. Ablasından beni bana bir de erkek kardeşine çok öfke duyuyor.
Çok, çok.
Evet, üçümüze.
Peki niye bu kadar çok öfke duyuyor sana? Sen eğer bu kadar yardım ediyorsan, onu anlamaya çalışıyorsan, gerçekten ablalık yapıyorsan ya da farkında olmadan Şeyda'yı ya şöyle bir anlık bir öfkeyle bu kararı vermemiş. Onu söyleyeyim size.
Evet.
Geleceğiz başlık parasına.
Bir birikim var.
Bir anlık bir öfkeyle bu kararı vermemiş. Biriktirmiş, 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 biriktirmiş ve yani Zeynel olmasa Ahmet'e gidecek. Ahmet olmasa Mehmet'e gidecek. Aslında onlar da bahane, biliyor musun Bayram?
Maalesef Didem Hanım aynen bahanedir. Biz de öyle tahmin ediyoruz. Hani benim kızım beni severdi. Hani daha önce de ben söylemiştim. Ben bunların kapışarak yemek yemelerini, kapışarak sofraya oturmalarını, kapışarak iş tutmalarını çok severdim Didem Hanım.
Ama işte o sırada Şeyda bunlara üzülüyormuş yani.
Yani
En büyük sorun oymuş şu anda.
maalesef şeyi de bize aynen maalesef biz Şeydan'ın üzüntüsünü bu şekilde olduğunu anlayamamışık Didem Hanım.
Ee, bakın yani çok zeki bir ve çok akıllı bir çocukmuş. Psikologlar da kendisiyle görüşmüşler. Kendisini çok iyi ifade ediyormuş. Duygularını çok iyi anlatıyormuş. En büyük problem e, oradaki yaşadığı e, yani içinde biriktirdiği şeyler.
Evet.
E, duygular birikmiş, birikmiş, birikmiş. O sırada Zeynel diye birine denk gelmiş. Zeynel de yani ailesi de bir sürü hakkında iddialar var. Suç dosyaları kabarık. E, yani onlara sığınacak kadar, onların yanında e, mutluluğu bulacak kadar evden nefret ediyor yani. Şeyma.
Niye bu kadar nefret ediyor bu ev?
Benden benden niye bu kadar benden bu kadar niye nefret etmiş Didem Hanım, anlamadım.
Ha, söyle Bayram, önce sen söyle. Ha. Yok yok, seni seni seviyor.
Hani beni çok sever kızım.
Seni seviyor.
Benden neden kaçmış? Ben onu da anlamadım.
Bayram. Bayram seni seviyor, senden nefret etmiyor. Yok öyle bir şey değil mi? Babasına bir şey söylemedi.
Evet, babasına bir şey demiyor.
Bak doğruyu söyle. Ben çünkü ben biliyorum içeride ne konuşulduğunu.
Evet. Ve e, Zeynel'in ailesinden dedi, onları affedin dedi. Ve dedi babam için dönebilirim dedi. Bana telefon açtı sabahleyin.
Evet.
Ondan sonra ben de dedim ki ben evet babasına babasının için öyle dedi.
Ya babası için dönebilir mi? Ay inşallah.
Ben babam için dönebilirim. Babamın gözyaşına dayanamadım dedi kendisi.
Duydu mu Bayram?
Ben bunları izledim dedi bize bana.
Evet. Duydu mu Bayram?
Hmm. Ve dedi ki
Ha.
Duydum, duydum Didem Hanım.
şey dedi. Seni şey yapmıyorum dedi. Ben kızım istemiyorsan ben o eve dönmem dedim. Beni çok istemiyorsan dedim. Geri ondan sonra dedi anne saçmalama dedi.
Ee, seni seviyor kızım Bayram.
Beni çok sever Didem Hanım.
Şu anda kızımız bir yurda yerleştirildi ama sen e, gelip kızınla görüşürsen bence kızın seninle beraber döner.
Bence de.
Değil mi Orhan Bey?
Evet.
İnşallah, İnşallah Didem Hanım. Tek deme, temennim bu. İnşallah olur.
Sen de e, peki bu başlık parası, Selma Hanım'ın sorduğu başlık parası ne? Ben size onu sordum. Başlık parası aldınız mı
Hayır, asla
Hayır, hayır.
almadınız mı?
bizde öyle bir şey yok.
Ben akşamleyin kendisine de dedim. Hatta müdürümüz de vardı, müdür de vardı. Anneciğim dedim, bizim adetimizde başlık parası var mıydı dedim.
İstediniz mi onlardan?
Zeynel'in ailesinden istemişsiniz.
Hayır hayır hiç.
Anneciğim bizde hiç başlık parası var mı dedim. Biz ha biz Zeynel'in ailesinden görüştüğümüzün ses kaydını yaptık.
Siz Zeynel'in ailesiyle görüştünüz mü?
Onu o şekil kızın kafasına o şekil koymuşlar. Ve Zeynel'in ailesini bana öyle bir savunuyor, öyle bir savunuyor ki sana anlatamam Didem Hanım.
Şimdi o ses kayıtları bizde de var ama tamamı ne kadarını bize verdiniz bilmiyorum. O ses kayıtlarında o ses kayıtlarında yani siz e, kızınızı ya getir diyorsunuz ama bir başlık parasını biz denk gelmedik.
Komple verdik. Evet. Hayır, asla bizde yok ki.
Değil mi arkadaşlar? Ben e, yanılıyor muyum? Orada bir başlık parası yok yani asla biz bizdeki yani bizdeki ses kayıtlarında yok.
Hayır, başlık parası falan.
Evet.
Ama ben sizin vicdanınıza sesleniyorum Bayram Bey. Şimdi ben bu soruyu size sorduğumda siz böyle bir şey asla yok dediniz ama kızınız gündeme getirdiği için siz babası Hasan'la konuştuğunuzda, ailesiyle konuştuğunuzda ya da sizin kuzeniniz Mikail galiba konuşuyormuş ya da o aileden herhangi bir başlık parası talep ettiniz mi?
Hayır Didem Hanım, benim kızım yüz bin lira kadar mı? Yani yüz bin lira bugün ne kadar? Ben kızım yüz bin liraya nasıl verebilirim? Öyle bir talep olmadı. Olamaz da, mümkün değil.
yüz bin lira ben
Yüz bin nerede?
Ee, dedi,
söylemedim. yüz bin
İşte kız öyle demiş ya.
dediğim gibi
ha, kız, ha, kızınız yüz bin mi dedi?
Kız bize öyle dedi. Evet. Ha, yüz milyar istemişsiniz dedi.
yüz bin lira istemişsiniz.
Evet. Onu da içeri girdim,
yani,
Onu kendiler örgedikler.
müdür söyledi bana.
Evet. Yani bu yüz bini Hasan sizden istedi mi babası?
e, Hayır, hayır Didem Hanım, yüz bin lirayı ben hiç duymadım. Bugün ekranda bir de daha önce e, Şeyda Nur'un ağzından duymuş. Şeyda Nur demişim pardon. E, yine ekranda siz sormuştunuz. Bir de onda duydum. Hepsi bu.
Ben, ben meblağ söylemedim ama.
Hayır.
Çünkü neden oluyor biliyor musunuz? Ya hep söylüyorum, aileler buraya geliyorlar. Evet. Bu ekranları bir pazarlık unsuru olarak kullanıyorlar bazen ama her zaman değil.
Hayır, bizde öyle bir konu yok.
Bir pazarlık unsuru olarak kullanıyorlar. Hatta sizin böyle bir ama ben de yani bir şey bildiğim için bunu sormadım. Yani daha önceki konuklarla karşılaştığım için sordum.
Evet, karşılaştınız.
Ee, ondan sonra sizin böyle bir beklentiniz var mı? Ama benim burada gördüğüm, yani biz bir uzlaşırız, kamera arkasında da uzlaşmak isteyen bir aile ben görmedim açık söyleyeyim yani.
Hayır. Hayır Didem Hanım.
Asla bizde yok.
Hayır Didem Hanım, asla biz böyle bir teklif etmedik de etmeyiz de. Dediğim gibi ben önce de tekrar ettim. Benim kızım önce okuyacak demiştim.
Hı hı.
Eczacılık istiyordu, okusun.
İnşallah.
Ondan sonra dedim yani ondan sonra e, bir söz yüzüğü takarız, en azından bir buluşma gibi bir şey olursa dedim. Okulu bittikten sonra kendi kararlarına bırakmayı düşünüyordum. E, eşimin biraz önce ifade ettiği gibi e,
Abi baba ne desin?
Ama bu noktadan sonra herhalde böyle suç dosyası kabarık olan bir aileye dilendirilme olasılığı, suç dosyası şu anda çocuğu tabii ki hoş tutacaklar.
ben de benim
Şimdi Zeynel olmasa başkası da olacak, anladım ama aileyle baba işte kendi eşinin yeğenini kendisine kaçırıyor, çift eş.
Onları benim kızım dedi ki hayır dedi. Onlar kaçırma yok. Evlilik yapmış dedi. Zeynel'in babası dedi bana.
kırk kişi aynı evde yaşıyormuş. Ona ne
kırk ya.
Hayır, o da hayır dedi.
dedi peki?
Ben gayet orada dedi iyiydim dedi.
Onları bayağı bir koruyor, korumuş ki.
Ve dün arkadaşı çıktı ya.
Hı.
O arkadaşını sanki duvarda onu görür gibi kırçınlaşıyordu kızım akşamleyin.
Sürekli sana öfke duyuyordu.
Yok, o arkadaşı Zeynel'i suçladı diye duvara onu görür gibi hırçınlaşıyordu.
Ha öyle yani.
Evet.
Ama sonuçta e, bak e, şu anda yurtta e, Allah'a şükürler olsun şu anda devlet
Bayağı bir kafayı. Çok şükür.
çok şükür.
korumasında. E, ben sizden şunu da rica ediyorum. Çocuğunuzun bir psikolojik desteğe de ihtiyacı var bence naçizane.
Evet.
Psikolojik destek de çok iyidir. Bazen biz anne babalar olarak bazı noktalarda e, çıkış yolu bulamayız. Ne yapacağımızı bilemeyiz. O yüzden gidip bir psikiyatrist ya da bir psikoloğa bir çıkış yolu, devlet de bu anlamda güzel hizmetler veriyor. Gaziantep'te e, Fatma Şahin de belediye olarak bu anlamda çok güzel sosyal hizmetler veriyor. E, o yüzden gidin, yani bütçeniz yoksa belediyeden yardım isteyin ama kızınıza lütfen sahip çıkın. Çünkü e, bir genç kızın hayatı e, önce sizin e, ısrarlı takipleriniz, sonra bizim vazgeçmeden yayınlara devam etmemiz, sonra Sayın Zafer Aktaş'ın hemen verdiği talimatla kızınızın hayatı Allah'a şükürler olsun kurtuldu.
Çok şükür.
Gözünüz aydın, kızınıza kızmayın, sahip çıkın, onu kucaklayın.
Çok şükür.
Şeyma sen de ablalık yaptığını zannetmişsin ama Galiba yani sana göre yapmışsın ama o yapmadığını düşünüyor. Kardeşine geldiğinde asla kızma. Çünkü bir defa evden kaçan çocuk tekrar evden kaçabilir.
Yok, asla, asla.
O çocuğun hayatı, geleceği bundan sonra sizin avuçlarınızın içinde.
Evet.
Sizin yapacağınız tavırlarda, davranışlarda.
Evet.
Asla.
Dolayısıyla gözünüz aydın. Antep'e de benden kocaman selam söyleyin. İnşallah en kısa zamanda geleceğim.
Allah razı olsun. Çok çok teşekkür ederim.
Kebapları da götüreceğim orada. <laughs> Evet, çok
Teşekkür ederim. Allah
Çok teşekkür
mutlu oldum.
razı olsun.
ederim.
Kesinlikle gözünüz aydın.
Allah
Allah razı olsun.
Evet.
razı olsun.
Şimdi